Merhabalar. Malum iki aydır evdeyiz. Çok can sıkıcı bir durum, evet. Ama görüyorum ki havalar güzelleştikçe işte basında e, bir böyle rahatlama haberleri çıkınca insanlar yine kendini kırlara, sahillere, dışarılara, AVM'lere atmış. Ya bunun bir anlamı yok. Çok anlamsız AVM'ler açıldı ama bir kafeye gidip yemek yiyemeyecekseniz, e, çocuk salonunda oyun oynayamayacaksınız. AVM'lere niye gidiyorsunuz? Niye kendinizi ve bizi riske atıyorsunuz? E, bizim de elbet canımız ve aklımız var. Biz iki aydır boşuna mı evde duruyoruz? Lütfen havalar güzelleşti diye işte e, ne bileyim basında e, haberler olumlu yönde devam etti diye rehavete kapılmayalım. Evde kalalım, sağlıklı kalalım. Bu konuyla alakalı biz evde bolca konuşuyoruz. E, dayımla Yusuf'un görüşünü de sizlere e, aktarmak istedim. Bir tanesi çocuk, bir tanesi zihinsel engelli. Bakın e, virüsle alakalı ve neden evde kaldığımızla alakalı neler düşünüyorlar, neler söylüyorlar. Buyurun. Merhaba gençler.
Merhaba.
Yusuf, ne haber?
İyiyim.
Ee, neden evdeyiz Yusuf?
Ee, dışarıda koronavirüs var. Virüs var yani. Ee, kendimizi canımızı tehlikeye atmamak için
Evet. Ne zamandır evdesin?
45-50 gün arası.
Bence daha fazla iki ay oldu ama.
Hmm.
Okulunu özledin mi? Neler yapmayı özledin?
Çok çok özledim. Ee, neler yapmayı özledim? Okula gitmeyi özledim. Ee, dışarıda oynamayı özledim. Arkadaşlarımla ders yapmayı, e, öğretmenlerimi özledim. Ee, dışarısını özledim.
Hı, peki bazen görüyoruz dışarıda ya senin yaşıtların dışarılara çıkıyorlar havayı güzel görüp güneşi görüp. Ee, doğru mu yapıyorlar sence ya da neden onlar dışarıda sen evdesin?
Onlar kendilerinin kendi sağlığını riske atıyorlar. Ee, kendi sağlığına değer vermiyorlar onlar. O yüzden hem bizi hem kendilerini hem hem, hem bizi bizleri riske atıyorlar.
Değil mi? Büyükler de öyle. Büyükler de öyle değil mi? Yani belki kendileri taşıyıcı. Tamam hasta değiller ama belki kendileri taşıyıcı ve bize bulaştıracaklar. Ee, ne söylemek istiyorsun buradan dışarı çıkan, e, gezen insanlara ne söylemek istersin?
Gezmesinler, e, kendi canlarına değer versinler, kendi sağlıklarına. Ee, evet bizleri de değer versinler.
Bize de değer versinler.
Ee, işte sağlıklarına değer versinler.
Değil mi?
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Dayı, iyi misin dayı?
İyi.
Dayı neden evdeyiz biz?
İyi.
Niye dışarı çıkamıyoruz? Hı? Niye dışarı çıkamıyoruz?
Ki, ki.
Kir mi var?
He ki.
Ha, kir var, mikrop var değil mi?
He doktor, he doktor.
Ha. Ne olur peki dışarı çıkarsak?
Doktor.
Evde durmaktan sıkıldın mı?
Yok.
Sıkılmadın mı?
Yok.
Dışarıya çıkmayı istiyor musun?
Yok.
İstemiyor musun?
Yok.
Ev ev iyi mi?
He ev ev.
Ev güzel.
He.
İnsanlar çıkıyor peki neden çıkıyorlar? Evde durmamız lazım değil mi? Dışarıda mikrop var. Çıkarsak ne olur peki dışarı?
Koko.
Ha?
Pis.
Pis olur.
He pis pis.
Pis kokarız, pis oluruz.
He pis. He pis koko.
Mikrop olur.
He doktor pis koko.
Peki mesela sen neden eve gidemiyorsun? Bursa'ya neden gidemiyorsun?
Koko. Pis koko.
Ne oluyor Bursa'ya gidince? Kim engelliyor? Neden gidemiyoruz? Yasak mı var?
Yattı ha yattı.
Ha, yasak var. Ne oluyor peki yasak olunca?
Ha yattı. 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 Yattı.
Böyle
Hani ne hani yok yok.
çık çık yapıyorlar.
Yattı hani ha yattı böyle koko.
Maske.
Pis koko var.
Ha, maske kokuyu engelliyor değil mi?
He. He koko var.
Pisliği engelliyor.
Pis off. Hayır pis off var.
Ha, gitmeyelim.
Ha.
Evet.
Evde duralım.
He evet doğru.
Değil mi?
He evet doğru.
Hepimiz evde kalalım.
He evet doğru.
Evet, aferin size. Tebrik ediyorum sizi. Yusuf işaret diliyle evde kal Türkiye yapabilir misin? Ben yapayım. Evet. Teşekkür ediyorum gençler size. Şimdi işaret diliyle bitirelim. Evde kal Türkiye. Evde hayat var. Hoşça kalın.